Biz mezun olunca ne yapacağız öğretmenim?
Ne demek ne yapacağız? Üniversiteye gideceksiniz.
Bizden sadece Barbie gidebilir öğretmenim. O koleje gitti, kurtardı kendisini. Bence siz hiç kendinizi kandırmayın. Bu imkansızlıklar biz sadece üniversitenin kapısına gidebiliriz.
Ya demek imkanınız yok ha?
Var mı öğretmenim? Çoğumuzun dershaneye bile gidecek parası yok.
Evet öğretmenim. Normal çalışmayla da sınav kazanılmıyor.
Okulda da bütün günümüz doluyor zaten. Bize de başka ders çalışacak vakit kalmıyor ki.
Evet öğretmenim. Okula otobüsle gidiyoruz. Kafadan iki saatimiz öyle gidiyor zaten.
Sen ne çok şey biliyormuşsun Sedat'cığım. Yani sınavı kazanamamak için ne kadar çok nedeniniz varmış sizin.
Evet öğretmenim. Daha birçoğunu saymadık bile.
Evet, mesela Kikirik mecburen yarım gün çalışıyor öğretmenim.
Evet öğretmenim. Ben de top peşinde koşturuyorum işte. Zor vallahi. İki gol atacağız da eve ekmek götüreceğiz.
Peki. Peki siz bir dakika beni bekleyin, ben şimdi geliyorum. Peki.
Afet öğretmen çok kızdı.
Vallahi çok kızdı oğlum. Pikachu, sence ne yapar abi?
Oğlum Afet Hoca bizi sever. İddiaya girelim, üniversiteyi ayağımıza getirir.
Ben hiç zannetmiyorum. Dua edin fazla hasar görmeden kurtulalım doğal afetten.
Gelin çocuklar. Gelin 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 gelin. Oturun. Geçin şöyle. Geçin oğlum, geçin. Adınız ne çocuklar, söyleyin.
Hilmi.
Veysi.
Nereden geliyorsunuz?
Van'dan geldik öğretmen.
Niçin geldiniz buraya çocuklar?
TÜBİTAK'ın düzenlediği ulusal matematik yarışmasına girmeye hak kazanmışım.
Peki sizi buraya okulunuz gönderdi değil mi? Masrafları okulunuz karşıladı.
Yok öğretmenim, biz kendimiz çalıştık, kendimiz kazandık. Bizim okulun öyle pek fazla bütçesi yoktur.
Nerede çalıştınız çocuklar?
Ben çobanlık yaptım.
Ben kaynakçıda çalıştım.
Duydunuz değil mi? Arkadaşlarınız bu yarışmayı hak etmek için özel öğretmenlere gitmediler. Özel dershanelere de gitmediler. Hatta buraya gelebilmek için kendi paralarını kendileri biriktirdiler. Çocuklar benim öğrencilerim. Veysi on iki çocuklu bir ailenin en büyüğü. Hem okuyup hem de ailesine bakmak zorunda. Hilmi! Hilmi'nin okulu evine beş kilometre. O soğukta donma tehlikesiyle üzerinde yirmi senelik bir palto, kim bilir daha önce sekiz kişi giymiş, okula öyle gidip geldi. Niçin? Eğitim için. Geleceğini kurtarmak için. Benim mum ışığında ders yapan öğrencilerim oldu. Hatta kitabını aydınlatmak için bir tek mumu bile olmayan öğrencilerim oldu. Hiçbiri umutsuzluğa kapılmadı. Çünkü başarmak zorundaydılar. Halbuki siz kültürün başkentinde elinizde cep telefonları, istediğiniz marka cinleri alamadığınız için keder içinde olan bir grup tembelsiniz. Başarısızlığınızı da